Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Pearl oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi yirmi dört saat saat ay yirmi dört saat boyunca Pearl oynuyorsak direkt ben tek hesaplaşmayla başlayayım. Girdim tura. Arkadaşlar e, bot mu geldi? Arkadaşlar galiba bot geldi. Neyse. Dur. Arkadaşlar bot geldi. Ben botları geçip hemen geliyorum. Ha tamam. Botları geçtim. O zaman ben bu sefer çıkacağım. Başka bir oyun moduna gir- gireceğim. Şimdi bakayım. Hmm. Ben bu sefer Brawl Hockey'ine gireceğim. Bakalım yenebilecek miyiz? Brawl Hockey'ine girdim. Yeneriz bence biz bunları. Dur şuradan ben alayım. Atayım. Adam A F K dur. Yok, bir gitti A F K olması süresi. Dur. Arkadaşlar ben bu topu alıp şimdi gol atayım da. Şöyle vuramadım. Atamadık. Neyse ben direkt şuradan multimi atayım. Dur, o gol olmasın, tamam. Ve arkadaşlar kendi kalelerine gol atıyorlardı da ki kendi kalelerine gol olmadığı için atamadılar. Ben şu Pearl öld ay şu Pearl diyorum. Şu Surge'ı öldürmeye çalışayım. Öldürdüm, tamam. Şimdi şu El Primo'yu öldürürüm. De gol olmasın o. Tamam. Şimdi ah be. Gol oluyordu. Dur. Ben şu Surge'ı öldürmeye çalışacağım. Dur, gol olmuyor o değil mi? Olmuyor. Ha, iyi bari. Gol olsaydı çok kötü olurdu. Arkadaşlar neden bu maç hiç gol hiç gol olmadı? Olmuyor. Dur şuradan topu alayım. Şut ve hadi be. Dur ha. Gol olmadı Allah'tan. Direkt şöyle vur vur vur. Ha, dur. Top nerede? Tamam. Şu topu alayım ben. Dur. O gol olmasın da. Tamam. Şimdi ben direkt buradan pas vereceğim.
Pası verdim. Ah be ya. Hiç gol olmuyor arkadaşlar bu maç. Neden? Böyle dur. Ben direkt şöyle üstlerine basayım. Dur şuradan. Şöyle dur. Arkadaşlar bu maç galiba berabere kalacağız gibi duruyor. Dur şuradaki El Primo'yu öldüreyim ben. Ama öldüm. Arkadaşlar. Dur, top bizde, tamam. Hadi uzatmalar. Hah, Allah gol olmasın o, tamam. Hızlıca şöyle ben şu şu Primo'yu öldürmeye çalışacağım. Hayır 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 ya. Bu maçı çok kötü bir şekilde kaybettik. Zaten yıldız oyuncu olmuşum da kaybettik. Maalesef. O zaman ben bu sefer savaş topuna gireceğim. Tamam. Savaş topuna girdim. Bakalım savaş topunda yenebilecek miyiz? Ar- e, yeneriz bence. Ama dur. Vuramadım, dur. Aa, dur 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 dur. Frank beni öldürecek. Dur, öldüremedi Allah'tan. Ben şurada hızlıca Frank öldüm. Oh. Golden kurtulduk. Ama ilk aksesuarına basmış. Dur, ben de hızlıca şöyle vurayım. At bana. Ha, tamam. Ben buradan arkadaşlar ne oldu? Bugün ne, bugün bana ne oldu? Dur, hiper şarjla multim doldu, dur. Şimdi. Buradan büyük bir şov gelir mi? Geldi vallahi. Gel, çok iyi. Frank öldürdük. Sen ne yapıyorsun? Ben seni yandan vurmaz mıyım? Çakal. Dur. Ben topu aldım. Şu Liana'ya pas verdim. Dur. Verdim, tamam. Tam sıkıştırdılar ve gol. Çok güzel bir şekilde gol attık. Şimdi benim bu sefer de multim dolu. Dur. Hop şöyle şunu öldüreyim.
Şöyle. Şimdi buraya arkadaşlar arkadaşlar. Meeple vursana bir tane daha. Arkadaşlar biz bu maç biz mi biz bu maçı yener miyiz ki? Yeneriz bence. Dur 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 dur. Dur yok. Ben şu Buster'ı öleceğim. Dur. Arkadaşlar şu Buzz'ı ben bir öldüreyim. Öldüreyim de. Tamam. Frank'i şöyle vur vur vur. Taramalı tüfek gibi. Ama maalesef olmadı. Dur arkadaşlar, ben artık defans yapacağım. Çünkü on saniye sonra şey olacak artık. Aha. Ve ay ya. Ve çok güzel bir şekilde bu maçı yendik. Gene yıldız oyuncu olmuşum. Çok iyi. İşte ben tekrar oynaya basıp diğer maça geçelim. Hızlı bir şekilde. Tamam. Maça geldik. Bakalım yenebilecek miyiz? Dur şu Ke- Kenji'yi öldüreyim de. Yok yok, ben öldüremem. Hop şöyle öldürdüm. Dur şurada ben gol attım. Ya. Arkadaşlar neden ben bugün hiç gol atamadım? Anlayamadım ama yıldız oyuncu oluyorum. Kenji ne yapıyorsun? Hı. Hayır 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 hayır. Dur şöyle. Gelme gelme. Tig'in kafası. Hayır. Arkadaşlar buradan ben, biz bir tane gol yedik. Game Gamer'da nereye atladıysa yani. Ben direkt şuradaki Rico'yu öldüreyim ilk önce. Şuradaki ama öldüremeyebilirim, dur. Topu alayım, uzaklaştırayım. Şuradaki şeyi de öldüreyim, tamam. Dur arkadaşlar, dur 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 dur. Öldüm. Öldürürüm diye düşündüm de öldüremedim. Hadi bir tane daha vursan alacaksın. Heh. Tamam. Hiperim dolu. Buradan bir tane daha vursam adama multima, multimi dolduracağım da. Hızlıca şöyle vur vur. Ve hayır be. Bu maçı kaybettik. Evet, kaybettik.
Çok iyi oynadım ama kaybettim. Bu sefer ben... Oy, yanlış yaptım. Bu sefer ben hmm, neye girsem? Sıcak bölge diye girdim. Haritayı da bilmiyorum. Bakalım iyi miymiş? Ee, bence biraz açık olduğu için, biraz uzağa da vurabildiğim için bence bu maçı alabilir, yani yenebiliriz. Aha, girdik. Şimdi çıkmazsak yeneriz diye düşünüyorum. Rico hadi. Hadi Rico. Ama Rico öldü maalesef. Şöyle. Şu ben E M Z'yi öldürebilir miyim? Hop, öldürdü. Dur. Hadi be. Ha, arkadaşlar yeniliyoruz şu anda. Dur. Bizim acil ortaya girmemiz lazım. Ha. Hadi hadi. Arkadaşlar bu maçı da kaybedeceğiz gibi duruyor. Aa, biz buradan çevirir miyiz? Dur. Dur ölmeyeyim de. Dur ölmeyeyim ölmeyeyim. Şuraya da şöyle vursam E M Z'yi öldürdüm. Aha. Tamam. O arkadaşlar nasıl ultisini attı Byron. Byron nasıl dokunuyorsa işte. Dur ben de şurada hızlıca ortaya doğru gideyim. Şöyle çaktım ultimi ve uy of of. Herkesi bir anda öldürdüm, üç kişiyi. Dur. Arkadaşlar geri çeviriyoruz. Hadi. Geri çeviriyoruz. Çevirdik biz bu maçı geri. Oy of. Arkadaşlar çok iyi. Dur. Yes be. Yendik bu maçı çok güzel bir şekilde. Ve yıldız oyuncu da olmuşum gördüğünüz üzere. Ve buradan da çıktım ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.